Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir şey göstereceğim. Bakın. Girelim şuna. Arkadaşlar bugün size yüzümü göstereceğim. Hmm, nasıl bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar abonemiz hiç çoğalmamıştı. Bayağıdan beri Minecraft videoları çekiyordum ama telefonla bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. O yüzden artık korku oyunları çekeceğim. Yani Minecraft'ta çekeceğim, korkmayın. Yani ne diyeyim. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu arada size bir oyun göstereceğim. Harika. Bu arada yaşım on dört, iki bin yediliyim. Girelim. Arkadaşlar bakın burada. Granny üç adlı bir developer oyunu çıktı yani. Şöyle. Kamera gösteriyor mu? Arkadaşlar. Easy alalım. Bekleyelim. Evet. Böyle arkadaşlar göstereyim, gösteremiyorum. Granny'e giriyorum. Bakın. Neyse arkadaşlar, yüzümü gördüğünüzde önemli değil. Bakalım. Kamera beni odaklamıyor. Tamam. Arkadaşlar şunu alıyoruz. Like diyor. Bu sesi seviyorum bakın. Bu sesi gerçekten seviyorum. Arkadaşlar lütfen abonemizi çoğaltalım. Şöyle. Siz kameraya değil oyuna bakın. Kamera önemli değil. Hatta küçülteyim. Tamam. Arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Bu neymiş? Güzel. Ha, orada şey buldum arkadaşlar. Bir tane odun vardı ya, onu buldum. Şöyle diyelim. Tamam. Slenderman geliyor. Arkadaşlar oyunu Games Türk oynuyor. Hı hı. Arkadaşlar geliyor. Granny. Granny başa bela ya. Evet. Oh, Granny yakalayamadım. Evet arkadaşlar. Telefon ısınmış. İşte size oyunu hızlıca göstereceğim. Granny kapan koydu. İlerleyelim. Slenderman, Slenderman, Slenderman. Slenderman'sın başarılı.
Yalan söylememişler. Arkadaşlar oyunu bitirmek için oynuyorum zaten. Bitirmek için oynamıyorum pardon. Oo. Sopa. Kırba. Arkadaşlar yanmak için size Game Over'ı gösterip ondan sonra videoyu bitirmek istiyorum. Save yapayım. Şunu hatta alalım şöyle. Evet. Arkadaşlar şu an odamdayım. Sizi seviyorum. Uf, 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 oluyor ya. İnşallah kilitli değildir, kilitli değil. Evet. Oyunu biliyorum arkadaşlar zaten. Oyunu ezberleyemeyeceğim sandım ilk başta. Zaten arkana gir. Ya ben dokunamadım ya. Evet. Dede. Dede geliyor. Dedenin elindeki silahı alıp sonra ikisini de öldürmeye çalışacağım. Ama yapabilecek miyim onu bilmiyorum. İnşallah dede yatar ama yatmadı. Granny burada. Dede geliyor. Dedeyi yatırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım yapacak. Arkadaşlar kanalıma abone olun tekrar tekrar diyor. Arkadaşlar artık bu videodan sonra abone olursunuz. Nasıl ses ya? Nasıl bir telefon ya? Dede yat hadi ya. Gidiyor arkadaşlar, yatmıyor. Nasıl gidiyor? Uf dede. Dede işi büyük. Neyse Game Over'ı göstereyim ben size. Hatta arkadaşlar isterseniz pardon reklam. Reklam ya. Evet. Üçüncü gündeyiz. Arkadaşlar eğer korku oyunu videolarını çekmek istiyorsanız mesela bu videodan bir saat sonra korku oyunları çekeceğim. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Biri geldi. Dede geliyor. Arkadaşlar ben bu dedeyi hiç sevmiyorum. Tamam çıkma çıkma. Yukarıda dede var ya. Ha, evet dostlar. Yani ve Teddy attığınızda o olay abi sallanıyor. Teddy attığınızda Slenderman geliyor. O aynı bir Granny birdeki gibi. Yani korku oyunlardan anlıyor musunuz derseniz az çok anlıyorum. Hadi be düştüm. Buraya çıkması lazım. Arkadaşlar bakın ben bu elemana fake at. Yanlış yerdeyim. Ben bu elemana fake atacağım arkadaşlar. Granny'e. Göstereyim. Granny, Granny yapma. Granny, Granny. Fake. Fake yemedim. Granny ne yaptı yapacağım. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'a Developer yazarak ulaşabilirsiniz. Yani yazılışı D V Loper, Loper yazarsınız. Yani bu oyun Granny üç diye çıkar. Hatta isterseniz nasıl yapıldığını göstereyim. Zaten arkadaşlar boş verin. Evet. Kamera beni niye odaklamıyor? Hah, tamam. Arkadaşlar yapılışını göstereyim. Şimdi ilk önce, bu arada telefon benim, onu diyeyim. Şuraya Developer yazıyorsunuz. Burada Granny üç çıkıyor. Buna tıklayıp yükleyip oynayabiliyorsunuz. Granny üçü çıktı arkadaşlar. Bu arada Ice Scream, pardon diyemedim. Ice Scream dört çıktı. Yani onu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.